Bizans İmparatoru, Türklerin Anadolu'da giriştikleri başarılı akınlara kesin bir son vermek için Doğu Anadolu'ya, Azerbaycan ve İran içlerine bir sefere çıkmayı planlıyordu. İmparatorun amacı Anadolu'yu Türklerden temizlemekten başka İslam ülkelerini istila ve hatta Büyük Selçuklu Devleti'ni tarih sahnesinden silmekti. Bu maksatla ordu İstanbul'dan hareket etti. Tarihçilerin çoğunluğu tarafından kabul edilen 100.000'i yaya, 100.000'i atlı, ağır silahlarla donatılmış ordusunda Franklar, Normanlar, Slavlar, Gürcüler, Abazalar, Ermeniler ve Türk asıllı Uzlar ve Peçenekler bulunuyordu. Sonunda iki ordu Malazgirt'in doğusundaki Rahva Ovası'nda karşı karşıya geldiler. Ancak muharebeye girişmeden önce Alparslan, boş yere kan dökülmesinin önüne geçmek maksadıyla İmparator Diyojen'i ünlü komutanlarından Savtekin'i elçi olarak gönderdi. Mağrur İmparator bütün İslam ülkelerini fethedeceğini söyleyerek onları geri gönderdi. Artık savaş kaçınılmaz hale gelmişti. Çatışma 26 Ağustos 1071 Cuma günü başladı. Hat düzeninde ilerleyen ağır ve hantal 200.000 kişilik Bizans ordusuyla hilal şeklinde tertiplenen son derece çevik 50.000 kişilik Selçuklu ordusu karşı karşıya geldiler. Alparslan'ın komuta ettiği merkezdeki kuvvetler düşmanla temas sağlanınca oyalama yaparak çekilirken, kanatlardaki birlikler merkezde ilerleyen Bizansları kuşatarak çember içine aldılar ve imha ettiler. Kuşatma safhasında Bizans ordusu saflarında bulunan Peçenek ve Uzlar Selçuklulara katılırken, Bizans zulmünden bıkan Ermeniler de savaş alanını terk ettiler.
75.000'e karşı 175.000 mevcutlu Bizans ordusu tarihinde görmediği büyük bir bozguna uğradı. Yaralı imparator bütün maiyetiyle birlikte esir alındı.
Selçuklu Sultanı imparatoru affetti, serbest bıraktı. Bu akıllıca bir politikaydı. Romen Diyojen'e karşı Bizans'ta rakipler ortaya çıktı. Bizans'ın iç kargaşalığa düşmesi Anadolu'nun fethini kolaylaştıran bir faktör oldu. Malazgirt'in tarihi önemi buradadır.